Yeni bir gündeyim, eskiye özlem kalmadı. Ben dudaklarımı kitledim, olanları aklım almadı. İhaneti tattım, emeklerim havada kaldı. Umudum bitmedi, inadına ayaktayım. Bak anlatayım, velettim elimde kan gördüğümde. Dayaklara alışmıştım daha 12'imde. Aynı yıl içinde sol göğsümde bir bıçak. 7 gün hastane, 3 ay yatalak yerde. Nefes almak bile zor gibiydi. Tüm hayallerim uzaklaştı. Ayağa da kalkamam demiştim. Kalkıp yıktım tüm tuzakları. Hayat beni devirmeyi düşünsün lan her seferinde. Ben yıkılsam da tekrardan ayaktayım. Öykümü anlatsam doldururum sayfaları. Fakat ben sevmem lan oturup da ağlamayı. Ağlayarak hiçbir şey değişmiyor amına koyayım. Kalk ayağa tekrardan dene kafandakini başarmayı. Ot ve boklardan uzak dur. Paraya da tapma. 100 milyon dolardan daha değerlidir ruhunu satma. Ben benim olmayan hiçbir şeye dokunmam. Benim olana da hiç kimse dokunamaz. Bir yıldız gibiyim yer altında hala parlak ve hür. Sizi hap ve duman alır götürür. Benimse var hayallerim her şeyden, herkesten üstün ve de derin. Bu yolda yürürüm, gözlerim kanlanır. Hırsım ayaklanır, adımlarıma kayalar bağlanır. Dağlanır umudum fakat yine de ayaktadır. İnadımla geceleri baş başayızdır. Derdim çok fazla olmuş derya. İçinde gezinirim balık değil ejderha. İnanmazsan gel bak, yolumda onca engel var. Hayallerimde kuliste annem, önümde sahnem var. Üstüme yağar gökyüzünden lanet. Kendime derim küfret ve devam et. Üstüne gelir sen kaçtıkça bela hep. Tanrı gülümser, yaralarına bu deva der. Sen sat ruhunu aga, ben dönmem yolumdan. Önüme serilsin dünyalar, yolumdan sapmam. Tuttum yakasından umudun, artık salmam. Milyon dolardan değerlidir, ruhumu satmam. Papyon, smoking, kravat, pahalı saat. Uzak dursun aga, ben öyle şeyler takmam. Böyle daha iyiyim, sweet, eşofman. Sizlerden farkım cebim değil, kafam rahat. Her sabah kalk erkenden. Bir çikolata yuvarla işe giderken, sonrası bir şey yemeden içmeden devam etmekte. Bir de bakmışsın ki iyice kesilmişsin yemeden içmeden. Dolmuş aklına hüzün, gözlerinse donuk. Kafanın içi boğuk, hatıralar tiyatrosu. Durmadan oynuyor cellat aynı senaryoyu. Sen bu hikayedeki harcanan tek palyaçosun. Çok komikmiş gibi herkes güler sen ölürken. Arkandan takip eder dertler. Kaçmak için son dönüş gel. Aynı hataları tekrar etme. Hepsiyle tek başına dövüşme. Sıyrılıp etinden bir canavara dönüş gel. Burası hissizler diyarı, çok soğuk olur. Herkes susar ve dört duvar bizle konuşur. Ellerimizde haziranlar, güz bizimle konuşur. İçimizde birden bir umut çıkar ve gökyüzünde uçuşur. Durma bulup buluştur ne gerekliyse sana. Herkes dönsün, sen sırtını dönme sana. Dimdik durup ilerle, devam et hayata. Nasıl olsa bitecek tüm dertler. Ama burada, ama mezarda.